Merhaba, Ev Stüdyo'dan ben Tayfun. Bugün sizlerle Worlde'nin Orca Mini yirmi beş isimli MIDI controller'ını inceleyeceğiz. yirmi beş tuşlu mini bir model. Üzerinde on altı adet pedimiz mevcut. sekiz adet sonsuz tur olmayan, yani başlangıcı ve bitişi belli düğmemiz var. Yine şerit şeklinde pitch bend ve modülasyon kontrolümüz var. Küçük bir ekranımız var ve birçok özelliği var. Nedir bu özellikler? Birincisi standalone olarak çalışabiliyor. Yani bu cihazı bilgisayara bağlamadan herhangi bir güç kaynağını arkasındaki U S B portuyla, yani bir telefon şarjıyla vesaire bağlayıp üzerinden programlayabiliyorsunuz. Ses modüllerini vesaire kontrol edebiliyorsunuz. Bunun dışında ek olarak Ableton'ı kontrol etmek için oldukça güzel özellikleri var. Ableton kontrolünü de bilgisayara bağlayıp görüyor olacağız. Üzerinde arpeggiator var. Sabit akor modu var. Bayağı bir özellik sunuyor aslında bize. Arka tarafında da U S B bağlantımız, sustain pedal girişimiz ve MIDI çıkışımız var. MIDI çıkışı demişken kutu içeriğinden de bahsedeyim. Kutudan bir hızlı başlangıç kılavuzu çıkıyor. Tek sayfalık. Bir adet U S B kablo çıkıyor. Type A, Type B printer kablosu dediğimiz türde. Ve kutudan son olarak bir tane de mini MIDI çıkışını normal beş pinli MIDI'ye çeviren şöyle bir dönüştürücü çıkıyor. Bu güzel bir detay. Tabletlerle, cep telefonlarıyla, Android tabletlerle de kullanabileceğimiz kullanım kılavuzunda yazıyor. worlde orca mini yirmi beş ile ilgili linkleri açıklamada bulabilirsiniz. Evet, şimdi Orca Mini'yi bilgisayara bir bağlayalım. Ableton'ı nasıl kontrol ediyor bir görelim. Şimdi Ableton ayarlarına geliyorum. Şuradan Launchkey Mini M K üçü seçiyoruz. Giriş ve çıkış olarak da Worlde'yi seçiyoruz. Yine input kısmında track ve remote seçili olacak. Output kısmında da track ve remote seçili olacak. Bakın hemen ekrana yeşil bir çerçeve geldi. Bu yeşil çerçeve bizim kontrol ettiğimiz alanı gösteriyor. Şu şekilde Shift'e basarak üzerindeki menülere geçiş yapabiliyoruz. Mesela Shift bir Session, Shift iki Drum, Shift dört Device, Shift beş Volume, Shift altı Pan, Shift yedi Send'leri kontrol ediyormuş. Şimdi birinci kanala davulumu attım. Ben davul çalmak istiyorum dedim. O zaman Shift ve Drum yazan iki düğmesine bastım. Artık pedlerimizle davul çalmaya hazırız. Ableton ayarlarına bakıyorum. Gecikme yaratacak bir durum var mı diye. Evet, birazcık pedlerde gecikme hissediyorum. Ayarlarımı kontrol ettiğimde buffer size'ımın yüz yirmi sekiz sample olduğunu görüyorum. Aslında gayet düşük bir sample rate. altmış dört yapalım bakalım etkileyecek mi? Evet. Şu anda çok daha iyi. Mesela buraya bir davul kaydı yapalım. Üzerindeki kayıt düğmesine bastığım anda kayıt başlayacak. Metronomumu açıyorum ve davul kaydına başlıyorum.
Davulumuzu kaydettik. Çok kötü bir şekilde kaydettik ama bu gecikme benle alakalı bir şey değil. Onu söyleyeyim. Yani klavyede birazcık gecikme var. Hemen kuantize ediyoruz. Çok büyük bir problem değil. Bunun üzerine ben hi-hat de eklemek istiyorum. Şuradaki artı düğmeme basıyorum. MIDI Arrangement Overdub özelliğini açtım ve tekrar kayıda giriyorum. Gayet iyi. Bu arada dikkatinizi çekmiştir. Üzerindeki play ve kayıt tuşları doğrudan çalışıyor. Hiçbir mapping yapmadım. Şimdi buraya gelelim. Bir tane de bas atalım. Mesela enstrümanlara geldim. Şuradan bir bas alalım. Hemen oktavımı düşürüyorum. Ve Session View'a dönüyorum. Şuraya bası kaydetmek istiyorum. Evet, kaydımı durdurdum. Şu tuşa bastım fakat tam olarak böyle istediğim zamanlamada durduramadım. Çünkü birazcık tam basmak gerekiyor, basamadım. Hemen şöyle loop'umu sınırlandırıyorum ve oynatalım. Artık metronoma ihtiyacımız yok. Şimdi device'ları da kontrol edebiliyormuş. Hemen device modunu seçiyorum shift'e basıp ve bakalım bass'taki şu cutoff filtreyi, rezonansı kontrol edebiliyor mu? Evet, gördüğünüz gibi filtre cutoff'u ve rezonansı aslında her şeyi kontrol edebiliyor. Çalarken göstereyim. Mesela bunu otomasyona da sokabiliriz. Kayıda basacağım ve bu hareketleri yaptığımda o şekilde kaydedilmiş olacak. Bu yaptığımız hareketlerin hepsi otomasyon olarak kaydedilmiş oldu. Yani device modu da çalışıyor. Bakalım volüm moduna geçelim. Artık yukarıdaki bu düğmeler kanalların volümlerini kontrol edecek. Mesela bas gitarı biraz kısalım. Sanırım seçemedim. Tekrar volüme geliyorum.
Evet, şu anda kanal volümlerini de kontrol ediyor. Mesela sendlere gelelim. Davulu reverb'e gönderelim. Gördüğümüz gibi bu da çalışıyor. Şimdi şuraya bir piyano gibi bir şey atalım. Oktavımı geriye çekiyorum. Mesela fixed chord çalışıyor mu? Ona bir bakalım. Evet, gördüğümüz gibi tek tuşla çalmak istediğim akorları da çaldırabiliyorum. Akoru değiştirelim. Mesela la minör olsun akorumuz. Evet. Session View'a geldim. Üçüncü kanalın ilk kısmına kaydı yapalım. Evet, yine zamanında kaydı bitiremedim. Ama hiç problem değil. Şuradan ayarlayabilirim. Gördüğünüz gibi akorlarımız da geldi buraya. Hemen tekrar volüm moduna geçiyorum. Davulu birazcık kısmak istiyorum. Bası da birazcık kısalım. Bakalım arpej çalışacak mı? Şuraya hemen başka bir piyano atalım. Evet, arpej özelliği de çalışıyor. Arpej parametrelerini şuradan değiştirebiliyoruz. Arpej tuşuna basılı tutup işte rate'ini bir bölü dört, bir bölü sekiz, bir bölü on altı, otuz iki gibi yapabiliyoruz. Arpej modlarını buradan değiştirebiliyoruz arpej tuşuna basarak. Ritmi değiştirebiliyoruz. Arpejin oktavını değiştirebiliyoruz. Elimizi basılı tutmak istemiyorsak latch modunu aktif hale getirebiliyoruz. Şimdi bir de session içerisinde gezinmeye bakalım. Shift'e basıp şurada mavi oklarla gösterilen düğmelere bastığımızda bu durumda arpej ve fixed chord kanallar arası geçiş yapabiliyoruz. Gördüğümüz gibi şu an kanallar arasında gezinebiliyoruz. Peki aşağı doğru nasıl ineceğiz? Yine Shift'e basarak şuradaki düğmeleri kullanarak ikiye sekiz çerçevemizi kaydırabiliyoruz. Orca Mini yirmi beş ile ilgili Genel gözlemlerimi ve yorumlarımı da sizlerle paylaşayım. Padlerde ilginç bir şekilde gecikme yaşadım Ableton'da buffer size'ımı düşürmeme rağmen, ama aynı gecikmeyi tuş takımında yaşamadım. Belki bir firmware upgrade ile düzeltilebilir. Kullanım kılavuzu beni çok etkiledi çünkü hiçbir Çinli firmada yirmi altı sayfalık kullanım kılavuzu görmedim. Gayet güzeldi e, bu sefer kullanım kılavuzu. Tasarım anlamında da portların arkada olmasını beğendim. Neden? Çünkü ben L jack'lı bir sustain pedalı kullanıyorum. Dolayısıyla L jack'a sahip sustain pedalını da kullanabilirim. Yine MIDI çıkışı olması güzel. Bir editör programına ihtiyaç duymaksızın üzerinden ayarlamalar yapabilmemiz güzel. Ableton'la ilgili sunduğu fonksiyonlar güzel. Hepsi çalışıyor. Bundan yana bir problem yok. Tabii ki kullanım kılavuzuna baktığımızda bize seçtirdiği ayar Novation Launchkey Mini M K üçü klonlamışlar diye düşünüyorum. Klon olmasına rağmen gayet güzel iş görebilecek bir ürün. Arpege modu bana çok sağlıklı çalışıyormuş gibi gelmedi. Birazcık bug'lı gibi geldi açıkçası. Belki benim kullandığım işletim sistemi sürümüyle ilgili olabilir ya da program sürümüyle ilgili olabilir. Ableton dışında diğer D A W'larla da kullanabiliyorsunuz. Zaten MIDI mapping'e müsaade eden bir yapısı var. Fiziksel yapı itibariyle plastik kasaya sahip bir controller. Hafif. Kötü bir plastik değil kasası. Bana böyle hemen kırılacakmış gibi, yani fiziksel olarak kırılacakmış gibi gelmedi. Kalitesiz de durmuyor yani baktığım zaman. Ufak tefek taşınabilir bir controller diyebilirim. Peki worlde orca mini yirmi beş kimi mutlu eder, kimi mutlu etmez? Yeni başlayıp Ableton tarafında mesela işte Session View'u kullanarak böyle basayım pedlere, işte davul sussun, bas gitar başlasın, o sussun, bu başlasın, böyle loop geçişlerine heves eden arkadaşlar için uygun fiyatlı bir başlangıç ekipmanı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bir Ableton Push almaya <laughs> kalktığınız zaman e, rakamlar bayağı artmıştır diye düşünüyorum. Hani sadece bunu deneyimlemek için çok ciddi bir yatırım yapmanız gerekiyor. Hani heves edip, merak edip bu işlerin başlangıcında olan arkadaşlarımız için önerebilirim. Daha profesyonel beklentileri olan arkadaşlar için ise daha profesyonel cihazlara yönelmelerini önerebilirim. Bu tarz içerikleri faydalı buluyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenip arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Kanala ufak da olsa bir destek sağlamak için katıl butonumuz aktif. Katıl butonunu kullanabilirsiniz. Son olarak unutmadan Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinden takip etmeyi de unutmayın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.